Evet, bir vajinismus çiftimizle beraberiz. Ela ve Ahmet bize e, e, Almanya'dan geldiler, yurt dışından geldiler. Geçen hafta içinde tedavileri başlamıştı. E, şimdi çiftimizin bir özelliği var. E, yalnızca vajinismus değil, vajinismusla birlikte bir cinsel isteksizlik ve tiksinti problemleri de var. Şimdi onları kendisinden dinleyeceğiz. E, şu anda tedavisi bitti ve e, güzel haberlerini de aldık. Öncelikle bu kaydın e, alınmasına ve sosyal medyamızda yer almasına, yayınlanmasına izin veriyor musunuz? Onun iznini alayım sizden.
İzin veriyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, öncelikle Ela Hanım'dan başlayalım. Şimdi beş aylık bir evliliğiniz vardı. Yurt dışından bizi buldunuz, ulaştınız.
Hı hı.
Ee, gelmeden önce ne tür şikayetler yaşıyordunuz?
Yani e, cinsel isteksizlik vardı. Bunun akabinde e, ilişkiye girememe, e, kasılma problemi yaşıyordum. E, sonra bunun vajinismus e, hastalığı olduğunu araştırdık, öğrendik. E, yakın çevremle paylaştığımda bunu çok hani basit gördüler. Hani ne olacak ki, hani nedir ki gibi e, basite indirgediler. E, ama e, bunun e, çok Hı?
Kimlerle paylaşmıştı?
Bunu e, işte annemle, işte kız kardeşimle paylaşmıştım.
Hı hı. Konuşabildiniz.
Konuş, konuşabildim.
Genelde pek paylaşılmaz ama yakın görmüşsünüz, paylaşmışsınız.
Kendimi anlatabildim. Aynen. Yani ha, ön- belki e, bildikleri, belki başka bana önerebilecekleri tavsiyeler vardır diye paylaştım. Ama e, kesinlikle bu problemin ertelenmemesi gerekiyor.
Hı hı.
E, yani zaman geçtikçe e, ilişkilerde yorulmalar oluyor, yıpranmalar oluyor.
Evlilikle ilgili sorunlar yaşadınız mı?
Evlilikle ilgili tabii ki sorunlar yaşadık. E, aşırı işte öfke, sinirlilik hali, e, evin içinde işte tartışmalar meydana geliyor ya da e, birbirimizden işte soğuma, e, işte isteksizlik, işte e, tekrar bir ilişki tartışmalar oluyor.
Hı hı. Farklı tartışmalar. Bu. Hı hı.
Yani tartışma yaşadığımız zaman konu bu hastalığa geliyor. E, ondan sonra bu şekilde olduğu zaman e, yıpratıcı oluyor. E, zaman zaman işte çok ağlama krizleri geçirdiğim oldu. E, hep böyle mi devam edecek dedim. Bunun bir çözümü yok mu dedim.
Peki e, Ela, sen neye bağladın? Yani bu böyle bir sorun olması sana göre neden kaynaklandı?
Bence e, aileden yetiştirme tarzından kaynaklı olabilir. Ya da insanın kendisini e, tanı Tanıyamaması, hani cinsel, e, işte organını, kendi vücudunu tanımamasından kaynaklı yanlış bilgilendirme, eksik bilgilendirme.
Hı hı. Yanlış bilgiler, eksik bilgiler. Aile biraz böyle kapalı mıydı? Yani böyle, evet.
Ya kapalı bir tarzda, e, yetiştiğim söylenebilir açıkçası.
Hı hı.
E, işte ayıptır, işte günahtır, ondan sonra, e, bu gibi, e, şeylerle, kısıtlamalarla yetiştirildim.
Günahtır, evet. Kısıtlamalar, evet. Hı.
E, size gelmeden önce birkaç...
Bağlı bulunduğunuz bir şehirde bir psikoloğa da gittiniz sanırım.
Ha, aynen. Gittim, e, gittim fakat fayda göremedim. Yani çok verim alamadım. E, yani orada sadece, e, parmak egzersizleri, e, verdiler.
Orada ne tür egzersizler verildi?
E, bunun çok yetersiz olduğunu gördüm. Hani verim alamadım. E, bir de çok uzun tut-, tutuyorlardı terapi sürelerini. E, ama, e, buraya geldikten sonra, e, çok farklı uygulamalar olduğunu gördüm.
Parmak egzersizi yok en azından, onu söyleyelim.
Yok, evet. Aha.
Yani parmak egzersizleri vajina içini tanıma için yapılan bir takım egzersizleri içerir. Boğum boğum vajina içine parmak sokarak vajinayı tanıma, vajina kasları hükmetme, oraya söz geçirmeye yönelik egzersizlerdir. Ee, doğru bir tedavi tekniğidir ancak pek çok hasta için oldukça sıkıcı, yorucu, itici gelebiliyor vajina içine parmak sokabilmek.
Hı hı.
O da, e, zamanla tedaviden soğuma, tedavi istememe, e, sebebi, hatta, e, buradaki gibi isteksizlik bir isteksizlik problemi, cinsel tiksinti problemi olanlarda daha da itici hale gelebiliyor. Farklı bir tedavi programı uyguladık size.
Hı hı.
Öncelikle genel bir, e, cinsel, e, bilgilendirme, bilinçlendirme, ondan sonra yine bir takım egzersizlere geçtik ve hızlı bir şekilde de açtınız.
Hı hı. Kesinlikle.
E, tedaviler peki kolay mıydı yoksa, e, tahmin ettiğine göre yoksa zor muydu?
Tedaviler kesinlikle kolaydı. Hani zor diyemem. Ee, ekibiniz çok alakadar oldu, çok ilgilendiler. Ee, hani Safinaz Hanım, e, ve diğer personelleriniz çok ilgiliydi.
Hı hı.
E, hem psikolojik anlamda bana çok büyük destek verdiler. E, yani kesinlikle çaresiz değiller. E, bu hastalığa yakalanmış olanlar. E, bunun bir çözümü var, çaresi var. E, kesinlikle herkesi Hera Klinik'e bekliyorum.
<laughs> İnşallah. Teşekkür ederiz.
Hı hı.
Ee, bu arada tabii biraz da eşinize gelelim. Ee, Ahmet Bey de, e, sağ olsun size çok destek verdi tedavi süresince.
Hı hı.
Ee, öncelikle bir erkek olarak, e, bu süreç beş aylık bir evlilik süreci nasıl geçti? E, neler yaşadınız?
Ya bu süreç tabii ki çok zor geçti. Ee, eşimin e, isteksizliği de gerçekten zorlamaya başladıydı beni. İşte e, bir şekilde Hera Kliniği E, araştırdık, bulduk ve buraya geldik. Gerçekten e, geldiğinizde de çok mutluyuz. Gerçekten diğer insanlara da buradan tavsiyemizdir. Gelin, korkmayın. Bu, bu süreç gerçekten zor geçiyor ve aşılamayacak bir şey yok. Her türlü tedavi burada gerçekten e, işte uygulanıyor. O e, parmak egzersizinden korkan kadınlar için de e, burası gerçekten çok iyi bir yer. Gerçekten acısız, ağrısız bir şekilde tedavilerini olup sonuca ulaşıyorlar.
Evet, teşekkür ederiz. Ee, tabii tedavide güven çok önemli. Denilen egzersizin harfiyen yapılması çok önemli. Ee, aşama aşama giden bir tedavi pro-, e, protokolümüz var. E, artı, e, tedavi kişiye göre özelleştirme özelliğimiz var.
Hı hı.
Mesela sizde bir tedavi programı uyguladık ama, e, farklı hastalarımıza farklı yöntemlerde, e, kullanabiliyoruz. yedi sekiz ayrı yöntem var.
Hı hı.
E, yeter ki istensin, aşılamayacak hiçbir sorun yok diyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, son olarak, e, ne demek istersin, e, Ela? Şimdi tabii, e, sizi de uğurlayacağız bugün, e, kliniğimizden.
Hı hı. Hı hı.
E, geldiğin ilk günkü gibi değil yüzün.
Değil.
İfaden tamamen değişti.
Evet. Evet.
E, duruşun ve, e, yüz ifaden tabii tam gösteremiyoruz şu anda ama gerçekten çok pozitif.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, neler paylaşmak istersin son olarak?
Yani e, buraya geldiğimde m, kendime pek bir güvenim yoktu. Hala kafamda soru işaretleri vardı. Hani acaba aşabilecek miyim gibi düşünceler vardı. Ama sonra zaman geçtikçe adım adım ilerledikçe e, kendime güvenim geldi. E, kesinlikle e, bu sorunu ertelemeyin. E, en kısa sürede yani Hera Klinik'e gelmenizi tavsiye ediyorum hastalara. Yani yalnız değil, yalnız değiller.
Katıldı. <laughs> Sağ olun.
Hı hı.
Eksik olmayın. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hastalar için çok büyük bir referans kaynağı alıyorsunuz.
Hı hı.
Umarım bundan sonraki hayatınız, evliliğiniz, e, çok daha güzel ve, e, daha da, e, çocuk sahibi olarak taçlanarak da gidecek.
Hı hı. Evet.
Her şey gönlünüzce olsun.
Hı hı.
Sağ olun.
E, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.